Ayfer ablacığım, öncelikle komşunuz Naide ablamla soğanınızı paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum.
Evet. Evet.
Bu örnek davranış için size çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Evet. Şimdi ilkini etini kavuracak.
Şimdi sen ne yapacaksın? Önce onu söyleyelim biz izleyicim.
Şimdi etini kavuracaksın.
Etini kavuracağız. Önce malzeme listesini ister izleyicimiz. Merak ederler.
Eti.
Şimdi et var.
Bu, bu kıyması, bu soğanı,
Ne kıyması o? Koyun mu? Koyun, dana, dana olacak.
dana kıyması. Evet.
Dana kıyma, soğan.
Evet. Soğan, salçası, madenisi, karabiber, kimyon. Bunlar kıymanın içine gidecek.
Tamam. Bunlar nedir?
Bunlar da iç harcı, yani şeyi, köftenin.
Bulgur var, irmik var, un var, sıvı yağımız var.
Evet. Un var. Evet. Evet.
Bu kadar malzemelerimiz.
Evet.
Bir de tabii ki yoğurmak için leğenimiz var.
Leğen.
Başlıyoruz. Önce hamurunu yapacağız. Ardından da iç harcını ben burada istersen yardımcı olabilirim. Evet. Bir taraftan iç harcını kavuralım. Diğer taraftan da Ayfer ablamız hamurunu hazırlasın. İçli köftemizin dışı hazır. İçi de hazır. Acı görünüyor.
<laughs> Evet.
Ayfer abla. Rengi bile farklı yani burada.
Evet.
Şimdi dolduruyoruz. Bakalım büyüklük neymiş. Eğer öyle çok küçükse sabaha kadar buradayız. Ayfer ablamız köftelerimizi hazırlıyor.
Evet.
İçli köftelerimizin içini dolduracağız. Bereket büyükmüş, kısa sürecek. Ardından haşlayacağız.
Evet.
Yani burada kızartılıyor mu ayrıca? Öyle, öyle de var mı?
Evet, kızartıyor da suda haşlama daha güzel oluyor.
Siz öyle seviyorsunuz.
Evet.
Suda haşlamayı tavsiye ediyor şef.
Evet.
Şimdi onları hazırlayacağız. Kaynar suya atacağız ve afiyetle tadına bakacağız. Teşekkür ederiz Ayfer ablacığım.
Evet, afiyet olsun.
Sırada çok ilginç bir tatlı var. Malzemesi sadece pekmez ve susam. İçli köftenin buharında, dumanında çok zor durumdayım. Çok güzel kokuyor. Elinize sağlık.